Bir tane yerim güçlü.
Evet. M yirmi dört. M on altıya sekiz eklersek bu V S ortaya çıkıyor.
Bir tane yerim misin? Bir tane, bir tane daha mı?
Nerede acaba? Kesin ambar taraflarında. Kesin.
Ağzında bitsin öyle.
Ekrana bakayım mı kanka neredesin diye bakmak için.
Info.
Bitti mi?
Anladın? Ben bir tane base'deyim. Hangi base olduğunu bilmiyorum.
Aa! Düşeceğim.
Oo! Kaymayı kapat koymaya geliyorum diyen böyle. Oo!
Dürbün açtıysan sayılmaz.
Vallahi açmadım.
Şöyle. Yemin et lan.
Yemin billah. İnşallah açmamışımdır. Açmamış gibi gözüküyordu çünkü.
Kanka pusma yok.
Pusmuyorum oğlum işte. Seni arıyoruz. Seni aramak da mı pusmak?
Uy.
Bir daha bırak.
Bu arada silahımızı falan alma yok.
Gel. Ben eğildim.
Almadım.
Ortada da silah alma yok.
Sonra kucak.
Tamam. Alırsan.
Yavaş yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun kanka? Pusuyorsun ama.
Ben kayarak vurdum. Kayarak.
Pusuyorsun kanka.
Mermi doldurmam lazım.
Tamam hadi gel.
Tamam.
Pusma yok.
Pusmuyorum.
Gel. Evet. İnşallah.
Ay sıyırdım.
Dur dur ben sana verdim.
Lan zıplamadı, zıplamadı, zıplamadı abi.
Uy. Ne yaptım lan?
Oğlum onu ben de yaparım da zıplamadım ya. Neden zıplamıyor anlamıyorum ki.
Hadi gel.
Nerede pusuyorsun acaba?
Gel.
Tehlike sensin kral.
Tamam.
Aga bak sen M dörtte de böylesin. Pusmayacağım, pusmayacağım. Aa, vurdum mu?
Hayır hayır. Şuraya kucağıma.
Tehlike sensin kral. Tamam çantanı çıkartırsın tamam.
<laughs>
İn. Ben
Nerede?
Abi benim şeyimi alıyorsun
ineceğim.
Almıyorum.
ama.
Bekle kucağıma gel.
Ne alak?
Hoplayacağım seni. Hoplayacağım. Zıplayacağım seni. Yok. Ben daha da
Kendim. Hadi Allah.
Oy, headshot gitseydi iyiydi.
Skop açma he. Adam.
Açmadım, açmadım. Her vurduğumda scope açma, scope açma. M yirmi dört skopsuz mu oynanır ama gerçekten?
Evet.
M, o zaman niye M yirmi dört keskin nişancı? Arkandayım alo. Bakmıyor mu buraya?
İnanma başka bunu. No cap.
Hop.
Daha kıskandım.
Hadi.
Allah.
Nereye doğru gidiyorsun?
Böyle.
Yeter amına koyayım ya.
Bana.
Mermi hemen. Daha da mermi almamam gerekebilir. seksen bir tane.
Ay ben niye de amına koyayım ya?
Oy mermi mermi mermi.
Ya kanka bak scope açan gaydir, tamam mı?
Ya açmıyorum, yeter artık. O zaman M yirmi dört niye M dört gibi taramalı değil? Açmıyorum hala.
Bir dakika. Kalk.
Hayır, benim bir tane ayarım yok ya. Skop gibi yemin ederim.
Hayır kalk. Kalk yere.
Uf. Aa, Y B J olmaya başlıyor.
Kalk sen de kalk.
Prime mod açıyor şu anda. Y B J oldu çünkü. Hadi yedi Allah'ım ya Rabbim.
Ya yeter ama oğlum oynamıyorum klavye.
Seni açıyorum.
M dörtte sen yapıyorsun.
Gördün mü nasıl yaptım seni? Yapıyor mu da? Hayır.
Yakında yani ben yakın oynuyorum. Skop açıyorsun diyorsun. Yakında niye skop açayım kanka, ben geri zekalıyım.
Gel.
H S mi gitti o?
Evet.
Headshot mı?
Headshot headshot.
Oo, o zaman açıldım ben.
Bir tane headshot attı diye açıldım ben yani, çocuğu oynat bakalım. Ananı.
Kanka pusuyorsun.
Mermi mermi mermi.
Abi bak oynamayacağım.
Ya oğlum ne pusması oğlum?
Pusuyorsun kanka. Şöylesin bak. Böylesin kanka ya.
Eymen.
Seni arıyorum ben, ne yapayım yani, seni aramak da mı suç? Todu gibi kayıyoruz maşallah. Aha şalap. Aha şalap. Şalap şalap şalap. Aha, aha şalap.
Beni
Hadi git.
Aha şalap.
takip et, beni yakala.
Aha şalap.
Hepsi senin.
Şalap şalap şalap. Aha, aha, aha. Şalap. Aha şalap. Ya öl artık. Neden benim ya? Neden mermi gitmiyor?
Bak.
Vurma lan.
Bekle bak. Böyle buradan geçmek yok.
Aga nasıl ama?
Hayır. Çabuk geç. Çabuk geri ver ver.
Arkada ne yaşanıyor?
Hadi gel. Bekliyorum. Hadi gel. Bekliyorum.
Ay! Duvar arkası yersen bir de oyuna kuyut atarım.
Hadi gel. Bekliyorum, gel. Gel. Hayır.
Sorun değil. Sen kolaysın.
Gel.
Mobilde ben de seni alırım.
Bekliyorum, gel. Hayır.
Neydi?
Ben seni mobilde var ya aşağı ederim.
Hayır.
Kanka ne diyorsun oğlum? Senin, sen daha bilgisayarda daha iyi oynuyorsun.
Bekle dur. Mola.
Sen, seni ben mobilde bazen ateş ediyordum.
Çubuk kraker mola.
Mo Kanka mobilde daha fazla fark oluyordu.
Ay mouse'u sikeceğim ya.
Ben başladı diye sen çıkıyorsun.
Sen mobilde daha kötü oynuyordun. Sen adam bile öldüremezdin neredeyse.
Sen de çocuk.
Hadi. Ama bak buralardan böyle geçmek yok.
Oo, çok iyi vurdum ama headshot gitmedi. Tek sıkıntı o.
Sadece üç, iki, bir.
Eğilme.
Klavye dönmüyor kanka.
Aga benim de yani kayıtta olduğum için donuyor, ben ne yapayım?
Bir şey olmaz.
Abi lütfen duvar arkası vurmayayım. Todu gibi kayıyoruz arkadaşlar ya. Duvarda. Aga göremiyorum ben seni.
Ama böyle böyle.
Mermi.
Geliyor.
Amına koyayım artık mermim bitti.
Ben çok isteyeyim. Sen de git.
Aga yuh. Ay ben sana bir tavsiye vereyim. Mermin birken mermi doldurmaya başla, daha hızlı doldurur.
Bekle su içme.
Dalga mı geçiyorsun?
A V M alabiliyor muyuz?
Yok. A V M çünkü her türlü tek atıyor. Sen bana ortada göster. Oğlum ya ortada durarak ben ortaya doğru gidiyorum. Pusma yok diyor ama neyse. Öyle değil. Aha ses. Skop açan gaydır dedin. Hala açmıyoruz. Kay lütfen kay. Lütfen ay, eğilme falan olmasın. Ya lütfen donma ama şimdi donmanın sırası değil yani. Donuyordu.
Aramızda beş fark var sadece. Belki alırım. Bilmiyorum.
Ama iki dakika var ya. O sıkıntı. Headshot gitseydi oyunu bırakırdım. Direkt. Ulan ben gerçek oyunda niye böyle oynayamıyorum deyip bırakırdım. Uy, body yedim, body yedim, body yedim. Ay.
Adam sen gel karşıma, tamam mı?
Geliyor mu oğlum zaten? M yirmi dört ya tek atar ya iki atar. Başka türü yok. Hah. Hala beş fark var.
Gel şuradan işte kanka ya.
Geliyorum işte. Barışçı gibi kaymayı kapat koymaya geliyorum diyen Doruk'un şu anda dört fark yemesi. Pol. Arkasında mı? Bir şeyden
Oy orada yeseydim var ya.
mermi, hemen mermi. Oğlum ne güzel de vuruyorduk ya. Ah! Kay kay artık kay, Allah'ını seviyorsan.
Yesene abi ya.
Hemen mermi. Mermimiz bitmesin, bir mermi doldurduk.
Benden çok uzak değil.
Hadi.
Bekle.
Aga M yirmi dördün tek atma olayı çok kötü.
Ya yeter ya. Pusamıyorum da oynamıyor ki.
Çık oradan.
Ama pusmuyoruz yani, abartma. Neredesin?
Bu ne ben? Ben dökmedim.
Aha.
Yalan söylüyorum.
Kırmızı şortlu birini gördüm. Oğlum Todu gibi kayıyoruz arkadaşlar. Gelen varsa pişman olur çünkü Todu gibi kayıyoruz arkadaşlar. Yani Todu gibi kayma kralı gibiyim.
Ama bak Eymen. Buradan geçmek yok ablacığım mesela bak.
Ya senin amına kodumun orospu çocuğunun klavye.
Böyle geçmek yok.
Mouse açtığın için olabilir. Donma, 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 donma.
Oynamıyor kanka, klavye oynamıyor.
Aa.
Tamam, bunu saymayayım.
Yapmak seni.
Abi oyun yüzünden ağlama.
Geliyor.
Ya abi.
Neyse, iyi maç. Efendim.
Ya ayağım ağrıdı benim.
Nasıl ağrıdı ya? Kim ağrıttı?
Ya benim ayağım.
Neyse, hadi görüşürüz.